Ya senin var ya trap'ini sikim ya. Nereye trap istiyorsun oğlum? Mal mısın amına koyayım ya? Kanka ben bu yayın var ya.
Bugün bir kötüsün. 5 falan vuruyorsun oğlum, bakıyorum. Ben oynarken görmek istemiyorum.
Ya siktir git kanka ya.
Ben senin o rezil eğimini görmek istemiyorum. Çabuk DM kasar mısın kardeşim? O körpeğimle seninle oynamak istemiyorum mümkünse.
Smoke.
Yeah, one.
Kamera devre dışı.
Two A. Coming A. I'm going heaven.
One dead A.
They inside.
Kafes tetiklendi.
ETP somewhere.
He's TP. Maybe top of the box.
Yeah, I'm holding. No one.
Spike yerleştirildi.
I have
One MK, MK one. One in.
Hey,
Bir düşman kaldı.
Flashing lamps, flashing lamps.
He's blind.
Nice, good run.
I will use my camera aggressive.
Yeah, he's holding me.
Kameram yok edildi.
Çekilin yolumdan.
Raise is long.
They raise and station.
Dostlarımı yok edemez.
One shower pushing.
I'm gonna help A.
Alınmaca yok.
Nice.
One side.
He might be heaven.
Nice.
Maybe heaven care.
You have breach hold for retake.
Kafes tetiklendi.
Could be everywhere.
Yeah, could be everywhere. On Omen. Oh no, two guys, two guys. One close to your bridge. Maybe close left.
Run, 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 run. Flashing left.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes tetiklendi.
You sure?
Yeah, they are. Oh, I'm blind.
Coming.
O flash niye yani?
One heaven.
O flash niye kanka? Attığı flash'a bak oğlum. Geldi tilt olma.
Bir düşman kaldı.
Nice.
I think last is you, I'm not sure.
I'm TPing the triple.
Yeah, let me check backside. Wait. Pick with my arrow. He's you holds, he's you holds. He's holding me. You can just take it.
He's holding me.
What the fuck?
You have smoke?
Tek tabanca.
Oh, you stay in the
Sign, what the fuck are you doing, brother?
Smoke A.
Yeah, they should go fast.
Coming A.
Bakın şimdi.
Dead one.
Nice.
They walled
One more. He's top on box. See that. One in default.
Spike yerleştirildi.
Green box one. I'm timing, man. It's the brainless, that guy.
Wait.
Kill one short.
Bir düşman kaldı.
Behind the wall probably here.
Ayakta tek tabanca.
He was flashed, by the way. Yeah, I got it, I got it.
Hey, yeah. Standing.
Yeah, okay.
Gel iki lamba gidelim.
Spike yerleştirildi.
Can we take lamp? Yeah.
Aldım solunu.
I'm gonna stun this.
Yeah, do it.
Bir düşman kaldı.
Wait. Stunning short.
I think short or inside.
Wall.
I'm holding short.
Short right side.
Nice.
What the fuck?
Çekilin yolumdan.
Okay. Nice.
Two more, two more.
Yerleştirildi.
They are inside.
They're short.
Lamps.
One inside, half HP.
Lamps.
Bir düşman kaldı.
Last lamp.
I flash lamp.
He got lamps gun.
Nice.
Nice.
I'm just jumping side for hookah.
He's still there.
Flash.
Nice.
Düşman tuzağım yok edildi.
One pushing A.
That one, one inside.
One more A, one more A.
I left.
Yeah, inside. Operator.
4v3.
Behind the side, behind the
Yok edemezsin.
One more, one more.
It's both?
You have cage.
Do we know if it's both? Should be both.
Two.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah.
Oh my god.
Oh, one in hookah.
Dikkat dikkat.
I'm gonna open up.
Dead. One.
I'm ultimating. Can we play?
Short. One.
Bro one. Oğlum smoke at, smoke falan varmış önünde ya. Lan bilsem çıkar mıyım oradan ya?
One city.
Önünde smoke falan her şey var. Ultimate ölüyorum aga ya. Amına koyduğumun botunu ölüyoruz yani.
Might be backside.
Maybe in the smoke.
One backside. One lamp.
I can pop a flash.
I'm holding you, Omen.
I have lamp.
Tuzağım yok edildi.
One behind, one behind close.
In the smoke.
One behind boys. One behind.
Nice.
I'm blind.
Showers.
Showers.
I'm holding short. I'm holding short.
He's low, he's low.
I'm blind. Oh my god.
Sorry, sorry.
Bir düşman kaldı.
He's one HP.
Yeah, but ultimate always buys fucking shorty, man. He will fucking wreck you. In the smoke.
Nice.
Nice.
Take elbow, take elbow, take
Tertemiz.
One more right. You smoke?
Eight, eight, behind.
Left smoke something.
In top on top, bro. Nice.
One more showers, one more showers.
Kafes tetiklendi.
I'm holding lamps.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Behind,
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, my bad.
I whiffed.
Abi şaka mı? Kafayı yiyeceğim lan. Gitmiyor oğlum mermi.
You can.
Allah Allah. Oğlum bende bir mallık var ha üstümde.
One in heaven.
Yeah, lamp.
Lamps off.
One CT, I think.
I'm planting.
One CT. One CT.
One heaven.
He's 1 HP.
Nice, Alex.
They are holding.
One short.
Yeah, he's baiting on the left.
Okay, I'm holding right side.
That's the Bucky, man. That's the Bucky.
Got him.
Nice.
Maybe one more, maybe one more.
He's under, under.
Under.
Dead under.
Nice. I take city, don't smoke. Oh, I'm going elbow.
One took TP.
One TP ya.
I'm planting perfect.
Bakalım herkes nerede?
Both,
One took TP.
Maybe fake.
Bir düşman kaldı.
Oh, we got it. We got the weapon.
Aa, göremiyorum.
Nice.
Batu şimdi siktim sen neredesin? Batu pok atma lan. Amına kodumun.
I'm gonna be inside.
That right side.
Okay, wait. I'm smoking
What is going on?
Yeah,
CT.
I'm holding, Just go.
wait, wait, I'm
I'm smoking elbow.
You can go back, you can go back.
I'm
Son 30 saniye.
No one on A. No one on A.
Low time.
I think inside, nice, bro. Just go B.
It's clear, Cypher. It was 2A.
Yep. It's
Okay, come.
<laughs> Yes.
Bir düşman kaldı.
He's just hiding.
I can stun him.
Nice. I think we can take Breach ulti from shower and long, and we can go B with Breach.
I'm going shower, I'm going shower.
We can do this.
Bro, Sage. Ya senin var ya trap'ini sikim ya. Nereye trap istiyorsun oğlum? Mal mısın amına koyayım ya?
I think they go. They went back.
Kanka ben bu yayın var ya.
I'm low HP though.
So let's go three shower.
Got
Nice.
Top of.
Yeah, I know.
Görüş kısıtlanıyor.
Top of side I think bro. Here.
Spike yerinde.
Flashing.
Bir düşman kaldı.
Got him.
Nice. Short, that's short.
Nice. Boys.
Şahin gözlerim gene iş yaptı.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>
Size inlemişler sizi.
Hey, wake up.
What the fuck ya. Efendim Batu.
Bugün bir kötüsün. 5 falan vuruyorsun oğlum bakıyorum. Ultimate'e falan ölüyorsun. Sonra ağlıyorsun. Ayıp değil mi oğlum? Günde bir vuruyordun zaten.
Abi sus amına koyayım. Ay <laughs> şu an full tilt amına koyayım.
Za.
Blast Blast'a girdim. Şeye giriyorum ben de amına koyayım. Turnuva arıyorum.
Nice nice güzel. Güzel. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Seni amına koyayım.
DM'ye giriyorsun.
Bir siktir git ya.
DM'ye giriyorsun. Tamam mı? 5'te işimiz var. O körpeğimle seninle oynamak istemiyorum mümkünse. Duydun mu? Senin o hareketlerini maçın içinde görmek istemiyorum.
Ya bir siktir git kanka ya.
Nasıl bir siktir git? Ben senin o rezil eğimini görmek istemiyorum. Çabuk DM kasar mısın kardeşim?
Kanka zaten DM'ye gireceğim de. Sus.
Tamam gir. O rezil eğimini benimle oynarken görmek istemiyorum.
Ya siktir git kanka ya. Hadi bay.
Microphone muted.
Yayını kapatıyorum ben ya. Batu sağ olsun.
Down, down to the